Başladığını söylüyorsun. Artık sen devreyini bitirene kadar bir adım 84'sün.
Hı hı.
Bir adım 85, GPS kodumuz 211. Mavi Jugular 10.30 durumundayız.
Anlaşıldı.
Kaç dedi?
Bir adım 99 ikinci araç olarak
200.
85.
kovalamaca katılıyor.
Anlaşıldı. Bölgemiz Pillbox Hill Kuzey.
1303
Bir daha söylesene.
1303 memur Donovan 1 Lincoln 76 kod altında 10-12.
85'te.
Oğlum benim niye gitti kafam ya?
GPS kodunuzu tekrarlar mısınız?
85 yok.
186.
186.
Anlaşıldı. İkinci araç olarak 1 adım 99 kırmızı otoparka giriş sağlıyor.
Kırmızı otopark bölgesindeyiz.
Paralel desteğine ihtiyacınız bulunmakta mı?
Olumlu, araç mavi Jugular.
Şimdi şöyle bir anons geçeceksin Asena.
Anlaşıldı. Lincoln 76 yöneliyor.
Hı.
Bir adım 84 son gelen destek çağrısına kod 3 şeklinde intikal ediyor.
GPS kodunu tekrarlar mısınız?
Tamam.
Öncü birlik şu anda 241.
Telsizler kesilsin ondan sonra.
Hı hı, bekliyorum.
Sola dönüş yaptı.
Bir adım 84 son gelen çağrıya kod 3 altında intikal ediyoruz.
Güzel.
Oldu mu?
Oldu oldu, gayet iyi.
Tamam.
Kırmızı otoparktan bir Chrome Jester çıkıyor bilginiz.
Efendim Purpur.
Kırmızı otopark civarı birim aranıyor.
Ne aranıyor?
Birim aranıyor.
Ben kırmızı otoparkın oradayım zaten.
Adam benim arabamın yanına geldi. Siz polislere el salladı. Şu an kaçıyor yeşil bir arabayla. Kırmızı otoparkın önünden.
Tamam, gördüm gördüm.
Ben mesai dışıyım.
Arkandayım.
Tamam.
Tamam, gördük gördük, tamam.
Tamam, hadi bay bay.
Hangini takip ediyoruz ki göremedim ya.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
186 tam olarak neyi ifade ediyor?
Kuzey yönünde ilerliyoruz.
GPS kodu.
Downtown
GPS kodu.
Evet, her memurun kendine has GPS kodu vardır mesaiye başladığında.
Byron.
Hı hı.
Lincoln 76 10.30'a yöneliyor.
Bodycam'in üzerindeyse bodycam'ine baktığın zaman görebilirsin.
Hı hı.
Şu kovalamacadan sonra ben detaylı bilgi vereceğim sana.
Pekala.
Bir adım 42 10.30 durumu için desteğe ihtiyaç var mı?
Görüşü kaybettik. Kaçan araç Chrome Jester iki kapıda.
Ne oldu?
Yani bir tane Jugular kovalıyorduk.
İki araç efendim.
Sonra Jester çıktı. Görüşü kaybettik.
Bir tane de yeşil araç çalmışlar. Purpur aradı beni, mesai dışındaymış.
Onun bilgisi yok bende.
Yeşil araç da aranıyor. Kırmızı otoparkın önünden çalmışlar. Bilginiz olsun.
Anlaşıldı.
Şimdi senin GPS kodun kaç? Bodycam'in üzerinde yazar.
234.
Evet. Şimdi 10.30 durumları genelde 10.30'un açıklaması agresif takiptir. Yani dur ihtarına uymayan bir aracın kaçmasıdır senden.
Evet. Sinyallerimizi, çakarlarımızı açık şekilde takip alıyoruz.
Aynen öyle. İlk takibe öncülük eden sensen, yani örnek veriyorum biz bu şekilde giderken birden önümüzden hızlı bir araç geçer.
Tamam. Hı hı.
Dur ihtarına uymaz. Biz anonsu geçecekken GPS kodumuzu söylüyoruz. GPS kodumuzu kendi araçlarımızdaki GPS'lerden işaretledikten sonra mavi Jugular aranıyor mu hala?
Evet.
Olumlu. Olumlu.
Kişi şu anda Bartın bölgesinde arkadaşlar. GPS kodum 196.
Bir adım 42 yakıt ikmali sebebiyle kod 7 Dalton Line.
Yakıt ikmali kod 6 olmuyor muydu?
Araba dönecek de ben ona yetişeceğim. Kod 7.
Kod 7 mi?
Evet.
Pekala.
Bir adım 85 kodu şeklinde yöneliyor.
Araba öyle bir şey ki amına koyayım dönmüyor ya. Jugular gözden kayboldu. En son Little Seoul bölgesindeydi arkadaşlar.
Lincoln 76 konuşuyor efendim, arkanızda. Lincoln 76 ikinci ekip olarak dahil oldu.
Durup geri dönmediği sürece takip ederim de durduktan sonra araba kalkmıyor amına. Şimdi durmadan anons vereceksin. Anonsunu da şu şekilde veriyorsun.
Hı hı.
Sola döndü. Güney bölgesinden Little Seoul'dan devam ediyor gibi.
Tamam.
Bak ben sana örnek vereyim.
1 Edim 99 3.
Tamam.
araç olarak kovalamaya katıldı. Paralel takibe başlıyoruz.
Araç şu anda Vespucci kanaldan güneybatı bölgesine doğru gidiyor.
Bir adım 42 kod 7 sonu kod 4 Paris.
Sağa döndü. Batı bölgesine ilerliyor. Bu şekilde.
Tamam.
Araç şu anda Vespucci bölgesinde düz seyrediyor.
Bir adım 42 10.30
Sağa dönüş yaptı.
son anons iptal.
Tekrar sağa dönüş yaptı. Güneydoğu bölgesine doğru. Sola dönüş yaptı.
Doğru veriyor muyum?
Doğru doğru. Ama şeyi de söyle. Little Seoul bölgesinden de devam ediyordu.
Niye? Okey.
Riddle sol bölgesinden sağa dönüş yaptı. Batıya doğru ilerliyor. Tekrar sola dönüş yaptı.
742 konuşuyor. 30 durumuna destek ihtiyacı var mıdır?
Edim 95 paralel takipteyiz.
Tekrar ediyorum.
99 paralelde.
Tekrar ediyorum. 30 durumuna destek ihtiyacı var mıdır?
Olumsuz.
Aynı bölgede olduğum için sürekli tekrar etmiyorum.
Söyle söyle sen, sola sağa dönüyor de.
Peki.
Rockport East'ten sağa doğru dönüş yaptı. Batıya doğru seyrediyor. Tekrar sağa dönüş yaptı. Sola dönüş yaptı. Tam önümüzde şu an.
Sikeceğim arabasını da.
Geriye doğru döndü.
Efendim sağ dönüş yaptı.
Sanırım gözden kaçırdık şu an.
Yok, solda solda.
Pekala. Tam arkasında olduğum zaman mı benim bu şekilde telsizden şey vermem gerekiyor? Direktif vermem.
Evet, şu an verebilirsin.
Rockport East'ten sola doğru dönüş yaptı.
Pusuyu alın aracı. Pusuyu alın. Kaldır ellerini, in arabadan.
Frenleri kapatalım.
Araçtaki kişiler.
Araçta nasıl?
Aramasını yapmaya başla.
Taser'ını al eline. Sirenleri kapatalım bölgedeki ekipler.
10.30 durumundaki hanımefendinin üstü temiz.
Efendim bir telsiz bir telefon var sadece.
Anlaşıldı. Telsiz telefonuna el koyup kelepçeleyin arkadaşlar. Departmana sevk edeceğiz şahsı.
Ellerini arkada birleştirmesin.
Tabii.
Tamam, gerek yok.
Şu korkmuş hanımefendiyi de bölgeden uzaklaştıralım.
Hanımefendi uzaklaşın bölgeden.
Owen.
Gelin benimle.
Bana mısın demiyor.
Bizim aracı alabiliriz.
Baktın mı sen bagaja?
Yok efendim.
Sağ tarafınızda
Bak bir bagaja.
Kontrol sağlıyorum.
Plakaya da bakalım.
Hanımefendi. Benimle gelin.
Donovan, Bagaja baksana bir.
Alo.
Dur ben halledeyim.
Bagajın tuşu sıkışmıştı efendim.
Sıkıntı yok, bagaj temiz.
Torpido da sıkışmış.
Tamam. Kimlik hallettim ben. Araç temiz. Bir plaka kontrolü yapalım.
Açelya Karasu diye birine ait.
Tamam. Çekelim aracı direkt.
Anlaşıldı.
Atla arabaya seni.
Efendim kişinin departman sevkini sağlıyoruz.
Tamamdır. Haklarını okumayı unutmayın.
Anlaşıldı.
Edim 99 10.30 durumunda son anons iptal. Edim 99 çiftliğinin departmana sevk işlemleri için 10.23 merkez departman.